Ki bu kadar mal varken ne ihtiyacı? Doğru, çünkü ben malıma iyi bakan bir tipim ve her şeyime güzel bakıyorum, güzel tutuyorum. Bu da çok önemli hayatta. Bence sahip olduğun şeyin değerini bilmek çok çok önemli. Maddi değeri önemli değil. Ama ben sevdiğim şeye iyi bakan bir tipim.
It was late at night. You held on tight. From an empty sea, a flash of light. It will take a while to make you smile. Somewhere in these eyes, I'm on your side. You wide-eyed girl.
Selam. Şimdi kampa gidiyoruz. Dedim ki bugün de vloglayayım. Eşyalarımı falan hazırladım. Ufak bir makyaj yaptım. Hazırlanıp çıkacağız.
Somewhere in these eyes, I'm on your side. You wide-eyed.
Girls, you get it right. Fall back into place. Fall back into place. Tender is the night for a broken heart.
Kusura bakma, başında yağmurluk var. Tamam mı?
Ne demek şimdi bu?
Yani ayağımda terlik olduğuna bakma diyorum, başında yağmurluk var. Okuma yazma var mı senin? Bak bakayım ne yazıyor burada?
What makes this fragile world go round? Were you ever lost? Was she ever found? Somewhere in these eyes. Fall back into place.
Sert konuş, zaman geçmiyor başka türlü. İçinden geçenleri korkma söyle. Uyudun uyandın yine aynı güne. Dedin bu hayat geçmez böyle. Aynı rüyadayız biz, sen umursamasan da. Büyürken dinlediğimiz hep o aynı masallar. Küçük çocuklar gibi köşede saklanırken yakalandık zamana. Yakalandık zamana.
Biz mi değiştik yoksa çevremizdekiler mi yalanlar attı? Şimdi herkes sahte. Sen mi baktın arkamdan yoksa gölgem mi? Bırak gitsin zaten saçmalar hepsi. Şarkılar söylenecek zamanı gelince ya da biri gidecek. Saçmalasam da ara sıra iyiyimdir aslında, biraz kendini bana bırak. Biraz kendini bana bırak.
Bayağı iyi oldu. Soya sosunun lezzeti falan da çok iyi. Ben güzel olmaz diye düşünmüştüm. Yapmayacaktım şu an. Çok açtım. Güzel bir şey yemek istiyordum. Hızlıca bunu yapayım dedim ve beni yanıltmadım. Bayağı beğendim. Bunu deneyin.
Saçmalasam da ara sıra iyiyimdir aslında, biraz kendini bana bırak. Biraz kendini bana bırak.
Sev beni zaman geçmiyor başka türlü. Kader ağlarını ördü hiç sormadan. Gündelik düşler fırtınasında insan, anlamam nasıl durur savrulmadan. Aynı rüyadayız biz, sen umursamasan da büyürken dinlediğimiz hep o aynı masallar. Küçük çocuklar gibi köşede saklanırken yakalandık zamana, yakalandık zamana.